Bakalım ne saklıyorsun?
Zeynep anca uyudu da ben de gelip sizi bir görmek istemiştim. Var mı istediğiniz bir şey?
Yok. Teşekkür ederim. Nazlı, iyi ki varsın kızım.
Siz de iyi ki varsınız.
Nazlı, Murat'ın eşyalarını sana verdikten sonra daha kötü oldun gibi.
Murat buradan giderken biz küsmüştük. Yani her ne kadar kandırılmış olsa da bu şekilde ayrıldık. Benden nefret ediyordu. Bugün eşyalarına bakınca o an geldi aklıma. Benden ne kadar nefret ettiğini hatırladım tekrar. Müsaadenizle ben odama geçeyim. İyi geceler.
İyi geceler.
Beni öldüremezsin Asude.
Bakalım ne saklıyorsun benden? Demek bunu saklıyordun. Murat'ın eşyalarının arasından aldım bunu değil mi? Nazlı'nın bu. Hırsız.
Gecenin bir vakti sessizce odama giren kadın mı bana hırsız diyor?
Burası benim evim. Arsızlığından bunu bile unuttun değil mi?
Verin şunu.
Nazlı'ya vereceğim bunu. Senin yüzünden oğlumun kendisini sevmediğini zannediyor. Ama Murat'ın onu ne kadar sevdiğini görecek.
Alın. Alın şimdi mi? Hadi alın götürün bunu. Hadi alın.
Delirmişsin sen. Acınacak haldesin. Murat seni hiç sevmedi. Çok uğraştın seni sevsin diye. Ben de uğraştım ama sevmedi. O Nazlı'ya aşıktı. Seni oğluma layık gördüğüme inanamıyorum. Sen sevilmeye bile layık değilsin.
Öyle mi? Peki sonuç ne oldu Asude Aslan? Hı? Kavuşabildiler mi? Kavuşamadılar. Buna asla izin vermezdim. Sen de vermezdin, unutma. Vermedim de. Eğer Murat yaşıyor olsaydı ve Nazlı ile birlikte olmuş olsaydı ben burada kahrolurdum. Nazlı ile olacağını toprak olması çok daha iyi, anlıyor musunuz beni?
Çabuk defol git bu evden. Gözüm görmesin seni. Çabuk defol git.